Merhaba, ben Giray Kaçar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızı konuşacağız gene. Bakasetas, Maxi Gomez, Abdülkadir Ömür, Lahtimi değerlendirmesi yapacağız. Son gelişmeleri aktaracağım sizlere elimden geldiğince. Tabii ben hemen hızlı girmeyeceğim. Biraz bekleyelim. Sizler de geldiğiniz zaman kanalımıza sonra <laughs> ne oldu diye merak ediyorsunuz. Geriye dönmeyelim geriye. Ben de bu arada ayarlamalarımızı yapalım videomuzun. Hemen. Evet, yavaş yavaş gelmeye başladınız. Selamlar, selamlar, selamlar. Selamlar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Muhammed, Ümit, Ayşegül, Fanatik Trabzonspor taraftarı, herkese selamlar. Bugün Bakasetas'a değineceğiz biraz. Bugün sabah çekmiş olduğumuz videoda biliyorsunuz bir İtalya iddiası vardı. Maxi Gomez'i değerlendireceğiz. Maxi Gomez gider mi? Giderse yeri nasıl dolacak? Nasıl bir politikamız var? Bu sene transfer politikamızda bizi neler bekliyor? Tabii devre arası kampı gibi değerlendirmek lazım. Çünkü bu milli aradan dolayı bir kamp dönemi var. Bu kamp dönemi nasıl geçecek? Lahtimi değerlendirmesi yapacağız. Bruno Peres, Lahtimi gibi değerli oyuncularımızın forma şansı yakalayacağı, özellikle bu milli arada 3 tane hazırlık maçı var. Buralarda oyuncuları göreceğiz. Öncelikle bunları söyleyerek konularımıza yavaş yavaş başlayalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar Bakasetas önemli bir oyuncu. Bence bu senenin flash oyuncusu ama bir o kadar da çok dikkat çeken bir oyuncu. Takımımızda en çok dikkati çeken oyuncu Bakasetas şu anda. Transferde en çok parayı getirecek oyuncu da bana göre şu an takım içerisinde Bakasetas. Bakın 23 küsur oyuncumuz var. Bu 20 küsur oyuncu içerisinde Uğurcan Çakır dahil bana göre en çok parayı getirecek oyuncu Bakasetas. Bir ekonomik kriz var. Acaba hani tabii bunlar hep yorum, düşünce, değerlendirme. Bakasetas'ı İtalya'dan işte Fiorentina, Sassuolo, Torino gibi takımlar istiyor diye bir iddia var. Bu Transfer Market de bunun iddiasında bulundu arkadaşlar. Yayın dondu diyenler var sanki. Ama gidiyor gibi geliyor bana. Bakasetas önemli bir oyuncu. Bana göre Bakasetas'ı vermemek lazım. Sezon sonunda değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Tabii devre arası transferini bazı gelecek paralara göre değerlendireceğiz. Hoca da söyledi. Gelenler gidenler olacak. Ona göre bir değerlendirme yapacağız dedi. Sizler de altta yorumlara yazarsınız. Ben de buradan okumaya çalışayım elimden geldiğince. Bana göre vermezler. Bu bir iddia. Altında çizelim. Bakasetas iddiası. Hemen oradan bir Maxi Gomez atlayalım. Çünkü Maxi Gomez'le alakalı da önemli iddialar var. Lahtimi değerlendirmesi yapacağız. Kamp döneminde bizi Lahtimi'yle alakalı iyi bir süreç bekliyor diye bekliyoruz. Çünkü Abdullah Avcı bir tüyoyu verdi. Birazdan bu konuyu da konuşalım.
Maxi Gomez'e teklif var. Bana göre bakıyorum şimdi sizin de yorumlarınıza bakıyorum. Mesela Muhammed Hasan demiş mesela Bakasetas giderse sıkıntı demiş. Bana göre de Bakasetas'ı göndermemek lazım. Şimdi neden buraya diyorum biliyor musunuz? Maxi Gomez atlamadan önce neden söylüyor musun? Hoca Abdülkadir Ömür için bir 10 numara işaret etti biliyorsunuz. Bu benim biraz kafamı karıştırdı. Bir tarafta Marek Hamšík işte Napoli'nin kadrosuna dahil olabilir. Prestij anlamında hiç o kadar yıl emek verdi, şampiyonluk yaşayabilir muhabbetlere dönüyor. Bir tarafta Bakasetas İtalya'dan iyi bir teklifler var muhabbeti dönüyor. Oradan Abdullah Avcı işte gidenlere göre bir hareket yapacağız diyor. Ondan sonra basın toplantısında 10 numarada değerlendirmemiz lazım Abdülkadir Ömür'ü diyor gibi gibi böyle senaryolar üst üste biniyor. Bize tabii ki de puzzle'ı birleştirmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bir de şu beğen tuşuna basarsanız sayımız daha da yüksek olur arkadaşlar. Ya Hasan demiş ki mesela Bakasetas giderse yerine alayım onu ekrana. Daha sonra Maxi Gomez'den sonra Bakasetas giderse yine daha iyisini almadıkça olmaz zaten. Orta saha karşı kanatlar sıkıntı bence verilmesin abi demiş. Kesinlikle daha iyisini de alamayız. Ben sana net söyleyeyim. Elimizdeki mevcut şu ekonomik krize biz Bakasetas'tan daha iyisini alamayız. Bence Bakasetas'ı vermemek lazım. Bunlar tabii bir iddia. Bakasetas yaşadım, şampiyonluk yaşamaya devam edeceğim gibi bir açıklaması da var. Ama kulübün tasarrufu nasıl olur? 10 milyon euronun üzerine bir para gelirse kulüp düşünebilir. Bakın kulüp düşünebilir Bakasetas'ı bu şeyde. Çünkü neden? 3-4 tane transfer getirebiliriz Bakasetas'ın parasıyla. 10 milyon euronun üzerinde bir rakam diyorum. Ekstrem bir durum olur. O zaman farklı şeyler konuşulabilir arkadaşlar. Yahya Kemal Kılıç'ı donuyor demiş ama bilmiyorum yayın donuyor mu arkadaşlar? Donuyorsun diyenler var. Aslında çok sıcak burası. <laughs> Şimdi kötü bir espri yapayım size. İnternetimizde bir sıkıntı yok ama şu anda görüntüde hemen şuradan bakayım internete. Tamam, full çekiyor internetimiz. Neyse bu şekilde devam edelim bakalım. Bir sıkıntı olursa söylersiniz. Şimdi Maxi Gomez'e değinelim. Maxi Gomez'e değinecekken de burada İsmet'in sorusunu da alalım. Şimdi Maxi Gomez'in de tabii adı geçiyor. Maxi Gomez'in adı da geçiyor transferde. Celta Vigo'nun Maxi Gomez'e olan ilgisi bahsediliyor. Şimdi bana göre, bakın bana göre şu ana kadar biz Maxi Gomez'i kullanamadık. Maxi Gomez'i kesinlikle kullanamadık. Hani Maxi Gomez bana göre hala bir kapalı kutu. Ya leblebi gibi gol atacak ya da arkadaşlar sezonu bu şekilde 7-8 golle tamamlar. Bu şekilde devam eder. Bir oynar, bir oynamaz. İki cezalı olur, iki sakat olur ve bu sezonu bu şekilde kapatır. Sezon sonu yolları ayırırsın. Ya da Maxi Gomez'le alakalı değerlendirmemiş şu olabilir. Teklifin aldığımız paranın üzerinde bir teklif gelir.
Görüntüyü hoca bizden daha iyi görüyor bakın. Filmi bizden daha iyi çekiyor. İşte koşu mesafesi olsun, dayanıklılık olsun, idmanlardaki performansı olsun, oyuncunun adaptasyonu olsun. Çok detaylı inceleniyor bunlar bakın. Bir tane sağdaki biz performansa bakıyoruz. İşte 2 tane gol kaçırdı, 3 tane bilmem ne olduğuya göre burada konuşuyoruz. Ama idman performansı, takım uyumu, şehre uyumu, takımı benimsemesi, birçok alternatif var bir oyuncuyu göndermek için. Hoca eğer bakacak tabii ki de şeye, duruma göre Maxi Gomez'e git kardeşim yolun açık olsun derlerse Cornelius'a dedikleri gibi ki diyebilirler. Mesela Cornelius'la yollarını ayrılacağını ben tahmin etmiyordum ilk başta. Sürpriz oldu ve bu da sürpriz olabilir benim için. Maxi Gomez hala kapalı kutu diyorum. Leblebi gibi de atabilir. İyi bir santrafor, tecrübeli bir santrafor, milli takımda Dünya Kupası'nda oyuncu. Hiç belli olmaz. İnşallah şu Dünya Kupası'nda bir iki tane tıklama fırsatı olursa, oynarsa belki çok ekstrem bir paralara da satabilirsin Maxi Gomez. Ama bana göre takımda mesela biraz önce dedim Bakasetas'ı satmam ama Maxi Gomez'i satarım arkadaşlar. Ben kendi düşüncem. Sen kimsin, neyi satıyorsun <laughs> diyenler olabilir. Biz burada yorum yapıyoruz. Kendi düşüncemizi söylüyoruz. Biz burada taraftar gözüyle konuşuyoruz arkadaşlar. Onu da altını çizmeden geçmeyelim. Şimdi mesela Maxi Gomez muhabbeti dönerken Giray Hoca Süleyman Cebeci A takımı monte edecek demiş Abdullah Kuntürk. İnşallah bakalım. Bir de biraz önceki soru, İsmet'in sorusuna da cevap vermeyi unuttuk. Rusya ve Ukrayna Ligi bize yakın bir ligler. Evet, mücadele gücü yüksek. Bize ligimizde oynayabilecek santraforlar orada var. Doğru söylüyorsun. Katılıyorum. Oradan bize gelecek oyuncular tabii ki de uyum sağlarlar. Ama bir İspanya, Portekiz tecrübeli şöyle iyi bir golcü de getirebilirsin. Hızlı, çabuk bakın. Bizim ligimizde abi ileri hızlı, çabuk, güçlü, şöyle boğuşan falan bir santrafor getirdim. Arkaya koşu yapacak ama geçmiş olsun. Türkiye'deki stoperlerin %80-90 ağır, ayakları kötü. Ani pas hataları, ani top kaptırmalarla beraber arkaya fişek gibi fırlayacak bir iki tane oyuncu attım mı geçmiş olsun. Genelde hem alt lige bakın hem üst lige bakın. Sağ ve sola hızlı hücum oyuncusu, ileriye de bir tane çabuk santrafor, güçlü böyle kuvvetli bir santrafor koyduklarında işi götürüyorlar arkadaşlar. Hemen buradan Abdülkadir Ömür'e sıçrayacağım. Çünkü benim başlıklarım var. Abdülkadir Ömür ligin ikinci yarısında farklı bir misyonu yükleyeceğini söyledi Abdullah Avcı. 10 numara dedi bakın. 10 numarada oynatacağım dedi. Ben şimdi Abdülkadir Ömür'ün 10 numarada oynamasına hani Bakasetas varken razı değilim ben. Bu benim düşüncem. Bakasetas geriye çektiğin her dakika Bakasetas'ı arayacaksın. Bakasetas kendi performansından uzaklaşacak. Bu kadar gol atmış bir oyuncuya gel kardeşim sen geride oyna demek hata olur. Sen takımın gol kralını, ligi damga vuran ismini şu ana kadar geriye atarsan elini kolunu bağlarsın. Bakasetas'ı 8'e çekmek demek, Marek Hamšík'i kenara almak demek, yoksa Marek Hamšík Bakasetas ikilisini yapıp önüne Ömür'ü koymak demek, böyle bir ofansif orta saha mı demek, o da ayrı bir soru işareti. Abdülkadir Ömür de şu an 10 numaraya da koyar. 10 numarada da bekleneni veremezse demek ki bu iş sağda, solda, 10'da, kıyıda, köşede değil abi. Oyuncuda bir problem var diye düşünmek zorunda kalacağız. Tabii ki de inşallah iyi olur her şey bu toparlamada. Hemen Lahtimi'ye gelelim. Lahtimi değerlendirmemizi yapalım. Normalde ben Twitter'da 8.30'da dedim ama bir 10 dakika erken girdim. Dayanamadım. Keşke 8'i çeyrek geçe deseydik bazı arkadaşlarımıza. İbrahim demiş mesela şimdi Lahtimi'ye gelmeden önce Onur Bulut transferi bitti diyorlar. Ben Onur Bulut'la alakalı birinci ağızdan çok güzel bir bilgi aldım. Çok güzel bir duyumum var. Tabii bunu şu an konuşmayacağım ama Onur Bulut'la alakalı güzel gelişmeler yaşanıyor. Ben de bunu söyleyeyim. Ben de bunu söyleyeyim sizlere. Oyuncu birebir birisine söyledi. Benim yakın bir arkadaşıma bizimle alakalı çok güzel bir şey söyledi. Tabii bitmiş bir şey yok. Eğer bu iş imzaya zaten imzaya kalacak. Devre arası geliyor. Devre arasında bir protokol yapma hakkın da var biliyorsunuz. Bu senin hakkın. Gelişmeleri göreceğiz Onur Bulut'la alakalı. Bir yarın da belki konuşurum videomuzda bakalım. Yarın olsun bir. Şimdi Lahtimi kampta arkadaşlar Abdullah Avcı ben 3 maçta da oynatmasını bekliyorum. Lahtimi'ye çok fazla forma şansı gelecek bu kamp döneminde. Burada bize biraz da o ışığı, o elektriği vermesini bekliyorum. İnşallah Lahtimi bu kamp dönemini iyi geçirirse ben Abdullah Avcı'nın ikinci yarı Lahtimi, Naci gibi oyuncularımıza daha fazla forma şansı vereceğini düşünüyorum. Lahtimi ile alakalı çok güzel duyumlar var. Lahtimi biraz daha üstüne gidilecek. Biraz daha hazır pozisyona getirilecek inşallah. Çünkü çok ciddi anlamda eksiği var. Abdullah Avcı bunu zaten kendi ağzından söyledi. Dedi ki yani oyuncuyu 90 dakika oynayamayacak bir oyuncuyu sahaya atmanın bir anlamı yok. Hem oyuncuyu öldürürüz hem taraftarın beklentisini yıkmış oluruz dedi. Doğru, oyuncuyu korumadığına bazı zamanlarda hocalar oynatmayabilir. Bunlar doğru, haklı diye düşünüyorum. Şimdi Hasan Bakır demiş ki Gomez'i eleştiren taraftarlarımıza kızıyorum. Adama ortalar yapamıyorsun. Kanatların top getirmiyor. Eğer Gomez %100 pozisyonları kaçırsa, koşu yapmıyorsa ve bir şeyler yapmıyorsa eleştirelim. Şimdi burada şunu söyleyebilirim. Gomez de çok arayışta olan bir santrafor değil. Ben çok arkaya koştuğunu görmedim Hasan. Çok fazla ileride topu tutayım, mücadele edeyim de yok. Biraz rahatlık var. Böyle biraz bir hani istek, bir yırtayım, bir mücadele edeyim, bir pozisyon çıkartayım işte. Bakın dün Messi'yi gördüm mesela. Tabii ki de Messi ile kıyaslamayacağım ama adam şapkadan tavşanı çat diye uzaktan vurdu, çıkarttı mesela. Mesela kaliteli bir oyuncu ceza sahası çevresinde öyle veya böyle, bu adam sonuçta Trabzonspor'un santraforu, önde oynuyorsun. Bir şekilde dönecek, vuracak, atacak, bir şeyler yapacak, penaltı alacak, arayacak, kovalayacak, yapacak. Ama şurada da sana kesinlikle katılıyorum. Sağdan soldan orta gelmeyecek. Araya kilit pas atmayacak. O olmayacak, bu olmayacak. Sen adamdan gol bekliyorsun. İnşallah ben ikinci devre Visca, işte Trezeguet, Bakasetas gibi oyuncular, arkadan Marek Hamšík gibi oyuncularla beraber beslenerek Gomez'in iş yapacağını tahmin ediyorum.
Onur Bulut bence ikinci Eren ve Elmalı vakası olur. Çünkü Abdullah Avcı bekleri ileri çıkartmıyor. Bu yüzden oyuncuya kötü diyoruz. Şimdi Eren bir vaka olduğunu düşünmüyorum. Öyle veya böyle oynuyor. Milli takımımızda oynuyor. Onur da iyi bir oyuncu. Onur da milli takımımızda oynuyor. Hani yerli anlamında. Tabii şimdi bakın Hüseyin Türkmen'i sağ bekte göreceğiz arkadaşlar. Hüseyin Türkmen'i sağ bekte göreceğiz. İleriye Visca geldiği takdirde. Çünkü yerli anlamında hoca tercih yapacak. Ben Bakasetas'ı keseceğini düşünmüyorum. Burada en zayıf halka bir kadroda değişiklik yapacaksa hoca en zayıf halka Larsen abi. Kimse hiç o olacak bu olacak demeye gerek yok. İleride Maxi Gomez'i Umut Bozok'la kapışırlar. Ha, o ayrı bir şey. Ama ilk etapta Maxi Gomez o formanın adayı, o formanın sahibi yani. O formayı alacak oyuncu Maxi Gomez. Maxi Gomez o formayı ben giymek istemiyorum kardeşim, ben gol atamıyorum, ben arayamıyorum golü bir şey derse o zaman Umut Bozok devreye girecek. Ama ilk etapta net söylüyorum size. Sözleşme uzatılmış, moral de verilmiş, para da yükselmiş. Direkt arkadaşlar Uğurcan Çakır. Şimdi Oktay Bayraktar, Artem Dobek, <laughs> Adem Dobek dedirttirdim bana da yani. Vallahi Oktay helal olsun. Bize Gomez ile yürümez bu işler demiş. Şimdi Artem Dobek alırsan şöyle arkamıza yaslanırız. Burada kahvelerimizi içeriz. Hep beraber karşılıklı kahvelerimizi içeriz. Gerçekten iyi bir santrafor alırsın. Ama ona da yandan çalıştıracaksın. Ona da yandan top getireceksin. Onun altını çizeyim. Ona da yandan top getirdiğin takdirde iş yapacak bir santrafor. Şimdi bu soru, abi Lahtimi neden oynatılmıyor? Bilgin var mı? Bakın bununla alakalı bilgim tabii ki de var. Çünkü nereden var? Hem hocanın ağzından duyduk. Canlı yayında söyledi bunu. 5 dakikalık performans lan dedi. Bir oyuncuyu oynatmamı beklemesinler dedi. 5 dakikalık bir oyuncunun performansıyla yanılmayın dedi. Bir oyuncuyu benim sahaya koymam için 90 dakikaya çıkartacak hazır bir oyuncu, fiziksel mental anlamda hazır bir şekilde çıkartmam lazım dedi. Ben Lahtimi'yi koyarsam hem oyuncunun hayalleri gider hem bizim taraftarımızın da beklentisi düşer dedi. Herkesin beklentisi düşer, oyuncuma zarar veririm dedi. Bakın bunu söyledi. Ben de diyorum ki onun üzerinden yorum yapıyorum. Tabii ki de Lahtimi'nin hazır olmadığını için Abdullah Avcı oynatmıyor. Ama bu milli arada bu 3 tane hazırlık maçında ben en az 2 tanesinde çok ciddi bir süre alacağını düşünüyorum. Aldığımız duyumda da bu şekilde oynatacağıyla alakalı hocanın genç oyuncuları özellikle oynatacağım diyor zaten. Bunlardan bir tanesi de Lahtimi, Naci. Biz bu oyuncuların artık devreye girmesini bekliyoruz. Ben de bekliyorum. Onun için de Allah nasip ederse bu şekilde bilgi verebilirim sana.
Abi defans hattımıza genç milli bir oyuncu düşünüyor mu? Zaten Taha var. Biliyorsunuz Bursaspor'dan aldığımız bir U19 milli takımın stoperi var. Artı Bazel'den bir kardeşimiz geldi. Emirhan mıydı? Öyle bir şeydi ismi. Tam onu unuttum şu an, kusura bakmayın. Hani milli oyuncu bu şekilde. Bir tane daha altyapımızda var yine milli oyuncumuz. Ama tabii ki de şu anki mevcut stoperlerimize baktığımız zaman Vitor Hugo, Batra, Denswil, Hüseyin zor. Yani alttan bir stoper gelip oynaması çok zor. Yani mucizelere ihtiyaç var diye düşünüyorum öyle bir şey olması için. Şimdi futbol gurmesi Giray abi, orta alanda Hamsik ve Bakasetas'ın temposu ve defansif aksiyonları çok düşük olduğu için Batra fedakarlık yapıp önde basıyor. Bazen Larsen asıl sorun orta sahanın geçirgenliği değil mi? Bak şimdi disiplini bozuyor demektir bu. Eğer sen bunu söylüyorsan, bak görüyorsan bunu, ben bunu oyuncunun oyun anlayışıyla alakalı düşünüyorum. Eğer orta saha basmıyor, ben gideyim oraya basayım, ben topla çıkayım, ben topu kullanayım deyip arka tarafta ben pozisyon yiyorsam kusura bakma. Ben Batra'nın bir tane asist yaptığını görmedim. Ben Batra'nın bir tane bilmem ne yaptığını görmedim. Oyuncuları 10 tane oyuncu geçsin. Alıp veriyor orta sahaya abi. Hiç bir tane uzun pası vardı. Kime atmıştı? Cornelius kime atmıştı? Bir tane gol olmuş muydu? Arkaya şöyle ayağın dışıyla bir tane atmıştı. Sezon başında hatırlıyorum onu şimdi. Tamam ama hani eğer orta sahan top atmıyor, orta sahan basmıyor diye ben öne gidip basarsam arkadaşlar benim yanımdaki stoper benim kafama vurması lazım. Yanımdaki sağ bek benim kafama vurması lazım ayakkabıyla. Kaleci yani arkadan bağırabildiği kadar bağırması lazım. Çünkü benim yerimi terk etmemem lazım. Herkesin görevi var abi. Defans oyuncusu defansını yapacak. Hücum oyuncusu hücumunu yapacak. O zaman stoperde Batra gitsin Maxi Gomez gol kaçırıyor diye koşsun ileriye pozisyon icabı. Çat pozisyon dönsün gol ye. Ne yapacaksın? Böyle bir şey yok. Bu tamamen disiplinsizliktir. Ben böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Oyuncunun oyun anlayışı bu. Oyuncunun oyun anlayışı bu. Bir de şu 130 kişi şu anda. Şöyle bir beğen tuşuna eller bir giderse çok mutlu olacağım. Biraz da sayımız artar diye düşünüyorum arkadaşlar. 17 dakika olmuş. Ne çabuk geçiyor dakikalar. Şöyle bir 5 dakika içerisinde de kapatalım. Gencay Özkanca gene Gencay abicimiz. Hugo Denswil ikisine dönsek daha iyi olmaz mı demiş. Yani buna dönecek. Böyle giderse buna dönecek diye düşünüyorum ben. Çünkü Batra ne kadar transfer de olsa, ne kadar yani İspanya'dan gelmiş, işte Barcelona patentli de olsa olmuyor. Hoca da zaten bir yerden sonra buna döner, buna dener. Çünkü baktık Batra bu şekilde gidiyor. İnşallah şu arada inşallah Batra da kendisine gelir, toparlar.
Abi Fenerbahçe maç için neler söylersin? Valencia Dünya Kupası'nın gol kralı diyor. Valencia gerçekten formda, iyi bir oyuncu. Gerçekten liderlik de yapıyor. Görüyorum ben Ekvator takımında. Şimdi Fenerbahçe maçıyla alakalı değerlendirmelerimizi zaten yapacağız. Şu an Fenerbahçe maçıyla alakalı bir şey söylememizin bir anlamı yok. Şu hazırlık kampını görelim. Visca'nın dönüşünü görelim. Takımımızdaki milli takımdan dönenlere görelim. Kamp döneminde sakatlıklara bakalım. Kamp dönemindeki son gelişmelere bakalım. Ona göre zaten bunu değerlendireceğiz. Erdal Orhan, abi bu takımdaki oyuncuların hepsi dikine ve hızlı bir şekilde oyun oynamak için ideal bir kadro değil mi sence de? Ünal Hoca zamandaki gibi bir oyun sistemi nasıl olur acaba? Ya şimdi baktığım zaman Abdülkadir Ömür dikine, Bakasetas dikine pas atmayı seviyor, Hamşik seviyor, Trezeguet dikine gidiyor, Visca dikine istiyor. Maxi Gomez iyi bir santrafor. Kesinlikle önde oynamaya, dikine gitmeye yatkın bir takımımız var. Ama oyun sistemimizde, oyun planlamamızda, oyun organizasyonlarında problem var. Biz de bu milli arayı bunu giderecek diye bekliyoruz Abdullah Avcı'nın. Bu kadro şu an ilk 3'te 4'te olur zaten ama biz baktığım zaman transfer yasağı olan Kayseri'nin de altındayız. Transfer yasağı olan Kayseri ile yediğimiz attığımız goller hemen hemen eşit. Bunu kabul edemiyorum tabii ki de. Bazı hatalar yapıldı. Bu hatalar bize de pahalıya mal oldu. Ercan, biz o soruyu yanıtladık. Detayları verdik. Bundan sonraki dönemde göreceğiz. Trabzonspor'un 19 takı Emirhan Aslan da takım monte edilir mi? İdmanlara çıkabilir. Monte edilip edilmeyeceğini göreceğiz. Yani sonuçta bakın Emirhan'ı stoper oyuna bakın. Bizim takımımızda şu an 4 tane as stoper var. Taha var 5. 6. stoperi getirdiğin takdirde oyuncu idmana sokamazsın. İdmandaki taktik idmanlarında kenara ayırırsın. Oyuncunun kenara ayrıldığı için de modu düşer ve gelişimini sağlayamaz. Aşağıda şu an o maç oynatıyorlar, takip ediyorlar. Hani monte etmek bence zor. Bence zor. Taha var onun önünde diye düşünüyorum. Telat Kılıç, rakibin kontrasında Edgar'ın sürati ve çabukluğuna ihtiyacımız açık belli diyor. Yani şimdi Edgar çabuk bir oyuncuydu. Vitor Hugo ile ikisi birbirini çok iyi tamamlıyordu ama şimdi Edgar gitti artık. Olan oldu. Bundan sonraki süreçte hani Bartra da çabuk diye düşünüyorduk ama Bartra çok ciddi anlamda hem dönüşlerinde ağır, fizik yapısına göre fiziği mesela ince, zayıf bir oyuncu ama ona rağmen ağır. Ömer Ünal, Abdülkadir Ömür ve Yusuf Yazıcı'nın en az 20 gole katkı sağlamadığı takdirde şampiyonluktan bahsedemeyiz demiş. Yani bu oyuncuların 20 gole katkı sağladıkları zaman bence de ipi üstleniriz yani. Çünkü daha burada Bakasetas atacak, Trezeguet atacak, Visca atacak, Marek Hamšík, Maxi Gomez atacak, Umut Bozok atacak, atacak da atacak. Biz bunlarla beraber Fenerbahçe gibi 39-40 golü hani geçtiler ya kısa dönemde. Biz de bunu geçeriz diye düşünüyorum.
20 dakikayı tamamladık. Gene canlı yayınımız çok güzel oldu, çok keyifli oldu, dozunda oldu diye düşünüyorum. Gene bir canlı yayın yaptım. Elimden geldiğince sizlerin karşısına gelmek istiyorum. Trabzonspor takımımızdan bahsetmek istiyorum. Çünkü maçlar olmayınca Trabzonspor takımımız da konuşulmuyor. Ben de bu arayı, bu eksikliği bu şekilde gidermeye çalışıyorum. Elimden geldiğince video çekiyorum günde bir tane. Akşamları da canlı yayın yapmaya çalışıyorum. İnşallah beğeniyorsunuzdur, keyifli alıyorsunuzdur. Sayımız yavaş yavaş yükseldi, 150'ye geldi. Artık yeni gelenler eskiye, geriye dönsünler ve izlesinler. Çünkü Bakasetas'ı değerlendirdik, Lahtimi'yi değerlendirdik, Maxi Gomez'i değerlendirdik, Abdülkadir Ömür'ü değerlendirdik, kamp dönemini değerlendirdik. Herkese sonsuz teşekkürler. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Canlı yayınımızı sonlandıracağım arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Yarınki planlamamızla alakalı da işte Twitter'dan yazıyorum anlık. Sizler de hazır olun. Bu saatlerde gene karşınıza gelebilirim. Gelişmeleri takip edeceğiz yakından. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum. Hala kapatamadık tabii ki de. Kapat dedim ama. İyi akşamlar, hayırlı akşamlar. İspanya-Almanya maçı var bu arada. Onu da kaçırmamamız lazım arkadaşlar. Evet.